Merhaba dostlar. Bugün size NBA2K18'e kariyer serimizin tam 50. bölümüyle karşınızdayım. Biliyor olursanız ikinci kez basketbol maçında inanılmaz smaçlar yapmıştı. Bu bölümde başımıza ne gelecek? Eğer daha fazla NBA2K18 kariyerin gelmesi takip gerçekten izin arkadaşlar. Gerçekten 50 bölümün gösterdiğiniz ilgiden dolayı bize gerçekten çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Serimiz hızlı bir şekilde kaldığı yerden devam ediyor. Basketbol maçlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız bir önceki bölümde en sevdiğim NBA takımlarından ikisini oynamıştık. Şimdi NBA'de yine en az sevdiğim takımlardan birini oynayacağız. Hadi bakalım. Biz bunu oynayalım. Hadi bakalım. Bakalım nasıl olacak. Evet, maç başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Maça başlıyoruz, hadi bakalım. Maç başladı. Oo, 22-18 başlamışız. Süper. Aa, bir dakika. Aa, atamadım. Güzel olmadı. Bir daha deneyeceğiz. Oo. Hayda. Parkı ben tutuyorum ama maalesef ki olmadı ya. Birinci periyot çok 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 bitti birinci periyot ya. Ne kadar çok çok bitti.
Hadi bakalım. Ya hayır ya. Tam da atıyordum az kalsın ya. Aa, attılar ha. Ya hayır ya. Ah. Hayda. Bu arada arkadaşlar geçen benim video sessiz olmuş, o yüzden kusura bakmayın. <laughs> Videomda sesim çıkmamış. Ya hayır ya, tam da atıyordum var ya, girmedi ya potaya. Potaya girmedi bir türlü. Aha. Attılar ha. Vallahi attılar ha. Vallahi artık sıra atmak istiyorum ya. İşte bunu yaptım. İşte bunu ya. Abi attım. Ha, attılar. Aa, time out oldu. Hadi bakalım. Nasıl olacak? Evet. Dördüncü periyottayız şu anda. Sonuncu periyottayız. Oo, süper. 80-73 olmuş bu arada. Demin 80-71 değil 80-70 olmuş, 73 olmuş maç. <coughs> Ya atamadım. Güzel atış olmadı. Ve maç 80-73 bitti. Onlar kazandı, biz maalesef kaybettik ama en azından bir arkadaşlar en azından bir sayı yaptım. En azından bir sayı yaptım yani. Şimdi bir sonraki maça geçelim. Bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Evet. Detroit Pistons'ta kaldık. Kaldık değil pardon. <coughs> Detroit Pistons'ta kaldık. Bu da NBA'de en sevdiğim takımlardan bir tanesi. Bunu da gene nasıl yapsak bunu? Ha, aynen bunu oynayalım. Beyaz kırmızı oynayalım. Bu sefer bir değişiklik olsun ya. O formalarımıza gelelim. Bu arada arkadaşlar telefonun sesini de kıstım. Kusura bakmayın. Bildiğim geldi. Evet. Bakalım şimdi neler oluyor. Chicago Bulls'la Detroit Pistons karşı karşıya. Hay bakalım. Ha, evet. 27-16 olmuş. Detroit önde şu anda. Hay bakalım. Ben şu arkadaşı tutuyorum. Savunma olarak. Aha, ooo. Detroit çok güzel bir smaç attı. Aa, ve birinci periyot da yine çok çabuk bitti. Bakalım şimdi ne olacak? Evet.
Ya atamadım. Aha, Tom yine bize geçti. Helal helal be. Bizim takım attı ya. Süper. Vallahi helal olsun ya. Aha. Süper. Ay hemen pas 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 pas. Ya yine mi foul, gözünü seveyim ya. Vallahi bu foul'lerden arkadaşlar 50 bölümdür. Foul'lerden bıktım sandım ya. 19-0 yaptık. 19-0 değil. 29-19 yaptık. Neredeyse bir puan farkla. Oo, süper girdi. 20 şu an 20 29-20 oldu. Biz şu anda kaybediyoruz ama yine de yapacak bir şey yok. Bu da ben savunma yaparım. Evet. Aha. Bana pas hemen. Pas pas pas. Ha, aynen. Şimdi işte budur. Attım ya. Abi işte budur ya. Vallahi budur ya. Burks. Burks. Abi savunmayı ben hocam, başkaları da geliyor ha. Bizim oyun takımdan başkaları oyuncuları da geliyor. <coughs> Hayda. Oo. Oo, süper girdi ya. Abi vallahi süper girdi. Aa, attı lan. Hayda. Oo. Oo. Ya bak şimdi bunlar da foul yapmaya başladı ha. 46-39 olmuş.
Oo, bu sefer C aldık. Bir önceki ilk maçta D almıştım. Bu sefer C aldım ha. C de yani ortalama sayılır. Hadi ama. Alacaksan at. Jackson. Hadi ama. <laughs> Yine bu maçı da kaybettik ama yine de güzel oynadık. Evet. Bu maçı da böylelikle bitirmiş olduk. Evet, şimdi bu iki maçı da oynadık arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane maçımız kaldı arkadaşlar. Daha fazla NBA2K18 kariyer serisi gelmesi takımcı kariyer serisi böyle izin arkadaşlar. Kanalına unutmayın. Bir sonraki kariyer serisinde görüşmek üzere.
PlayStation.